Bu bir tür yarılmaya da yol açıyor. Daha önceki seçimler öncesinde ben hani şimdi buradan sol yenilgi ve sol halimiz üzerine biraz geçelim istersen. Daha önceki seçimlerde de çok daha az oy almış hallerimizi biliyorum, hatırlıyorum. ÖDP dönemi bu TİP'in seçimlere girmesi, iddialı girmesiyle birlikte çok hatırlatıldı seçim öncesinde. Ama mesela ÖDP'nin o dönem %8, 9, 12 oy bekleyenler de vardı. Beklerken 0,7 oy alması. Daha sonra dahi böyle bir yenilgi hissi oluşmamışken TİP şimdi 1 milyona yakın oy aldığı halde neden bu cümleler kuruluyor oluyor? Bunun üzerine belki biraz konuşmak gerekir ve ben mesela sol yenilgi üzerine birkaç yerde, farklı yerde seninle konuştuk, söyleşiler konuşuluyor ama mesela şunu aklım almıyor. 80 darbesinden sonra ilk defa sol, sosyalist olduğunu söyleyen, açıkça söyleyen bir parti, programında sosyalist olduğunu söyleyen bir parti 1 milyon oy aldığı halde, yani 80 darbesinden bu yana geçen zaman içerisinde ilk defa bu kadar büyük bir başarı elde ettiği halde neden sence yenilgi olarak söyleniyor? Yani benim bir fikrim <laughs> var tabii ama topu sana atayım. Çünkü sana yayından önce de
Bana atma sen çünkü daha vakıfsın o konuya.
<laughs> Estağfurullah.
Ben senin sözün ve cümlelerin üzerinden devam edeyim, daha doğru olur.
Estağfurullah. Ya iki şey olabilir belki burada. Birincisi bir akıl. Bu sol içerisinde her zaman ola gelen bir tartışma halidir. Bir solun diğer solu sol kabul etmemesi ile ilgili bir durum. Bu evrenseldir yani solun yani aynı ekolün içerisinde olsa dahi birbirinden ayrılmış olanların bir diğerini beğenmemesi, doğru bulmaması. Eğer kitleselleşirse de onu popülist zaten bu diye bir tür yaftalamaya girmesiyle ilgili bir şey. Mesela ben TİP'e ilişkin çok söylendi bu popülizm kavramı, suçlaması. Ama mesela sosyalizm demenin neresi popülizm yapmak bunu bilemiyorum. Yani sosyalizm deyince programda bunu yazınca açıkça bunu ifade ettiğinde bu hani sanki sosyalizm deyince milyonlar oraya akıyormuş da <laughs> TİP de bunu yapıyormuş gibi bir durum yok. Aksine tersine bir ifade kullandı ama TİP bana kalırsa solun hep özellikle 80 darbesinden sonra popülerleşme isteği, popülerleşme ve popülizm hep birbirine karıştırılıyor Türkiye'de. Nedense karıştırılmak isteniyor, tercih ediliyor. Bu bazı şiirde de çok şey vardır ya, umarsızlık ve umursamazlık birbirine hep hala daha karıştırılır ve bu artık neredeyse genel kabul gördüğü için böyle bir durum haline geldi. Dolayısıyla popüler olmak da popülizmle eşdeğer anlama gelmiş durumda ve bunu aşamıyoruz ne yazık ki.
Onun popülerleşmesi, yaygınlaşması, kitleselleşmesi bir suçlama olarak söyleniyor oluyor. Birinci yanı bu. Ve solun da bir diğerini sol görmemesiyle ilgili bir kendi içsel görüşü, toplumla ilgili değil bu, kendi ideolojik takıntılarıyla alakalı bir durum var ama hangi kategoriden, ekolden olursa olsun solun, sosyalistlerin çoğunun ben farklı ekollerden olsalar da kitlesel parti, kitleselleşme heyecanı duyduklarını biliyorum. Bu dönem dönemde buna yönelik yazılar, makaleler okuyor olabiliyoruz. O halde neden TİP'in başarısı bir başarısızlık olarak addediliyor? Ben mesela okuduğum söyleşilerin hiçbirinde, bakın, bu tabii TİP yönetimi de reddetmiş olabilir, bunu bilemiyorum ama TİP dışındaki bütün sol sosyalist partilerin söylediklerini okudum, gördüm.
Hı.
Şu hızlıca okudum tabii, çok uzun bir <laughs> neşriyat oluştu. 30-40 kadar söyleşi oldu. Hepsini takip etmem olanaksız. Fakat içinde TİP yönetiminden herhangi birisinin, belki TİP reddetmiştir, bunu bilemiyorum, tartışmalara girmek istemediği için, ya da yahut mikrofon uzatılmamıştır ya da söz verilmemiştir. Bunları bilemiyorum, kestiremiyorum ama sonuçta bu kadar etkili olan bir siyaset yapma biçiminin yıllar sonra hayali kurulan şeyin bir diğeri yaptığı için dıştalanması, yok sayılması bence toplumsallıkla, ideolojiyle ilgili değil. Bana kalırsa çok net ve açık söylüyorum, o kurumun, kişinin ya da yöneticilerin kendisiyle alakalı olduğunu görmek zorundayım. Bu vaktiyle
Ve yani ne kastediyorsun burada? Yani kişilere çünkü gönderme yapıyorsun.
çünkü bir sol ve sosyalizmin popülerleşmesini, yaygınlaşmasını isteyen birisi bunu bir diğeri yaptığında da bunu aslında selam verir. Ama bir selamın dahi olmadığını görüyorum ben.
Yani temel kaygının ne olduğunu düşünüyorsun?
Aksine yermenin olduğunu.
O anlamda sordum. Yani orada kişilerin temel kaygısının ne olduğunu düşünüyorsun da bunu sordum.
Efendim? O bizim çok bilindik, hani sen de okumuşsundur, 80 sonrası solun içerisindeki dar grupçu eleştirisinin hala daha örtük bir şekilde yaşadığını düşünüyorum ve hatta daha da dallanıp budaklandığını işin doğrusu düşünüyorum. Ve her dar grupçuluk yapan bir, diyelim benim de ait olduğum ekollerin eleştirdiği kurumun kendisine ben de dahil olduğum grup dar grupçuluk yapardı. Yani eleştirenin kendisi onu yapardı. <laughs> Eleştirdiği şeyi bizzat kendisi ayna tutardı ve aslında kendini orada ifade ederdi diye düşünüyorum. TİP'in bu açıdan kendi özgün çıkışını sağlaması ki HDP açısından da, HDP'nin de bu aslında dönem dönem başına geldi. Onun da çıkış yaptığı, kitleselleşti ki hala bu seçimlerde %1-2 civarında oyu düşmüş olsa da çok ciddi bir kitleselliğe ve tekrardan bir çıkış yapabilecek potansiyeli, %13-14'e tekrardan çıkabilecek potansiyeli olan bir partiden bahsediyoruz. %1'lerden bugüne gelen, %1 olduğunda dahi bir kısım solun onu eleştirdiği ve açıkça söylüyorum alay ettiği bir dönemlerden çıkıp gelmişken, yani alay etmenin kavramları bile kullanılırdı, onları hatırlıyorum. Bir siyasi bir fikri olan değil, bir yapı olarak tanımlanmazdı mesela. 90'lardan bahsediyorum. Ama sonra nasıl HDP bu çıkışı yaptıysa, Demirtaş'la birlikte 2015 Haziran'da zirveye ulaştıysa, şimdi bunun solun da nasıl, ama HDP'nin de kuruluşu aslında diğer sol CHP vardı ilk ittifak yaptığı dönemlerde. Onlarla olmuyor, bir dakika biz kendi başımızın çaresine bakmalıyız diye ve ama bir yandan da kendi yolunu çizerken de ittifakları da ilişkileri de açmasıyla birlikte başka bir dönem ortaya çıktıysa, TİP'in de bence hem HDP ile ittifak ederek hem de bir yandan kendi özgün varoluşunu da koruyarak bir yol alması olsa olsa yani yeni bir yeni bir yol açmanın bizatihi kendisidir diye düşünüyorum ve aslında bu başarıya ulaştı. 1 milyon oyu şöyle hafifseyemem. Yani ben kendi bunu daha önceki yayınlarda söylemiştim. Bırak 1 milyon oy almayı, bırak bir vekili, birkaç vekilinin olmasını, bir vekilimizin dahi olmadığı, olsa neler yapabileceğimizi hayal ettiğim dönemlerin 90 sonlarına doğru söylüyorum, uzak tarihten değil yani 2000'lerden bahsediyorum. Hayal ettiğimi hatırlıyorum ve bunun bir vekille neler yapabileceğimizi hayal ederken bugün solda, sosyalistlerde toplamda HDP ittifak dahil olarak sanıyorum 10 civarı, 15 civarı bir vekilden bahsediyoruz. Dolayısıyla sol sosyalistler açısından bir yenilgi dönemi değil, aksine bir çıkış döneminden bahsetmek gerekirken neden bu tersine dönüyor? Yani sosyalistlerin bence eskiden ideolojik bir hegemonyası da vardı, hala daha bir düzeyde olduğunu düşünebilirim. Varken dönüp herkesin dönüp ona baktığı, bu örneği vermiştim, tekrar söyleyeyim. Süleyman Demirel'in dahi ya TİP ne diyor bir karar alma arifesinde tipli entelektüeller ne diyor diye baktığını söylediği bir zamandan sonra tekrardan bunun kazanılabileceğini düşündüğüm bir anda bu tersine dönmüş, bu entelektüel hegemonyada kaybedilmiş, kültürel hegemonyada kaybedilmiş ki biz yenilgi hissiyle hayatımızı sürdürüyoruz. Oysa yani geçmiş 5 seneden ya da ondan önceki 5 seneden daha ağır bir durum yok. Tüm muhalefetin %48'e ulaştığı, kafa kafaya olduğu, iktidara oy verenlerinse seçimden çok değil birkaç hafta sonrasında ellerinin kırılaydı dediği bir zamanında yaşıyoruz Akın. Mesela bunu neden yok sayıldığını bilemiyorum. Ama bir yandan TİP'e de bir eleştirim olsun. TİP de garip bir şekilde aslında seçimlerden başarıyla çıkmış olduğu halde neden başarısızmış gibi yürüyor onu da anlamış değilim. Yani o da buna inanmış gibi görünüyor.
Bana gelen bir soru da, evet, bana gelen bir soru da var. Yani program öncesi yazılmış soruların bir tanesi o.
Evet.
Hatta şöyle sormuş, onu okuyayım o soruyu. Tam böyle denk geldiği için okuyacağım.
Hı hı.
Belki oradan devam etmek de isteyebilirsin cevabı.
Hı. Yok, sen devam et oradan lütfen.
Yani seçim öncesi fırtına gibi esen, aldığı tavır ve reflekslerle sol mahallede ve orta sınıf şehirli kesimde ilgi odağı olan TİP, seçimle birlikte neden irtifa kaybetti, heyecanı azaldı diye sormuş bir arkadaşımız.
Hı hı.
Şimdi biraz şu ben senin tabii söylediğin şeyi anlıyorum ama hani sol jargona ya da sol dünyaya hakim olmayan birileri için şöyle bir şey olabilir.
Hı hı.
Ne anlatıyor bunlar yani? Bunlar ne söylüyor?
<chuckles>
Bunu derlerse haklı da olurlar bu arada.
Haklılar.
Çünkü biz zaten asıl sorunumuz meseleyi basitleştirmeden, yani daha pratik ve daha basit hale getirmeden boğma şeyimiz daha fazladır. Yani olabildiğince çok kelime kullanıp olabildiğince birçok argümanı aynı şeyin içerisinde kullanarak aslında bir şey anlatmayız aslına bakarsan.
Hı hı. Hı hı.
Yani anlatıyormuş gibi yapıp. Bunu bizim için söylemiyorum tabii. Genelde senin bahsettiğin, ben de okudum. Yani en azından bir kısmını okudum yazı dizisinin. İçinde çok kıymetli tespitler olduğunu da düşünüyorum. Yani birçok arkadaşın yaptığı tespitler de var.
Hı hı.
Galiba Sendika.org'daki yazı dizisinden bahsediyorsun diye hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir günde de böyle bir yazı dizisi okudum. Hani yenilgi üzerine ne yapmalı ve benzeri gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ve şöyle görüyorum, biz bunu hep yaparız. Yani biz yıllardır sürekli tespit yaparız. Sonra o tespitlerin içine hapsoluruz Kemal. Yani hep aynı şeyi söyleriz aslında Özde.
Hı
Bak dön bak yani bütün o şey 80'den bugüne bak hani ne olmuş, ne bitmiş, hangi tespitler yapılmış, sol tartışmalar, bu yenilgiler döneminde ne söylemiş diye benzeri şeylere bak.
hı. Hı.
Genelde aşağı yukarı aynı şeylerdir. Yani tespitler çok doğrudur.
Evet, yani tespitlerin içerisinde doğru olan çok fazla şey vardır ama çok fazla şey de iç içe geçirilmiştir. Aslında söylenmek istenen bir türlü söylenemez. Yapılması diye tarif edilen tespit ortaya konur ama aslında yapılamaz. Sonra o tespitin kendisine hapsolmaya başlarsın ve aynı şeyi ezberleyerek tekrar etmeye başlarsın.
Hı.
Bizim en büyük, belki de solun en büyük sorunlarından bir tanesi kazanımlarını, yani yenilgilerini daha çok önemseyip kazanımlarını daha çok küçümsemesidir bence. Yani.
Hı.
Şimdi TİP'in kazanımını ben sadece TİP'in kazanımı olarak bakmıyorum bu arada. Onu net söyleyeyim. Bence solun bir bütününün bir şeyidir o, kazanımıdır, zaferidir o. 1 milyon insanın TİP'e gidip oy vermesi.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ve dediğin şeye katılıyorum. Popüler bir şeyin popüler hale getirilmesiyle popülizm farklı şeyler.
Evet.
Bu sanki aynısıymış, aynı şeymiş gibi kullanılıyor ve oraya mahkum edilmeye çalışıyor. Niye mahkum edilmeye çalışıldı onu da çok anlamıyorum tespit olarak. Mesela HDP'ye de kimlik siyaseti yapıyor diye hani böyle şey yapıyor diye söylüyor.
Hı hı.
Ama siz kimlik siyaseti yapıyorsunuz bir falan gibi.
Hı hı.
Hani ne zaman büyüse, HDP bir şey yapsa, büyüse, bir hata geçse hemen kimlik siyaseti yapıyorsun diyenler çıkardı açığa.
Hı. Evet. Evet.
Sınıf meselesi üzerinden. Şimdi sınıf diyenle işte kimlik mücadelesi önemseyen, belki bence de çok önemli, bunu yan yana getiren bir anlayışın bir zafer kazanmış hali var, kazandığı bir şey var, bir sonuç var, 1 milyon.
Hı hı.
Ama sen şöyle söylüyorsun, hayır siz yenildiniz.
<chuckles> Ve ikna etmeye çalışıyorsun.
Ve beni bunu olarak ikna etmeye çalışıyorsun.
Yenildim bak. Sakın yenmiş zafer deyip gezme.
Peki niye biz bu kadar yenilgiyi, yani yenilgiye övgü tırnak içerisinde dönüşen bu halden çıkamıyoruz bir türlü?
Yenildim.
Çünkü solun hangi şeyinden olursa olsun, hangi yapıdan, hangi partiden olursa olsun bir yerde bir şey kazanıyorsa, kazanıldıysa ben onu solun bir bütününün parçası olarak algılıyorum ve bundan çok haz duyuyorum.
<chuckles> Evet.
Çünkü bir şey yapabilme gücünü, bir şey becerebilme inadını, kazanımını, o ya da bu şekliyle hangi yöntemle yapıp yapmadığını ayrıca tartışabiliriz. Hani hangi yöntemleri kullandı, hangi iletişim araçlarını kullandı, bunu doğru kullandı mı, doğru yönetti mi? Bunlar tartışılabilir. Ama sonuç önemlidir bu arada. Sonuç almışsın bir biçimiyle. Aldığın sonuç da kıymetli bir sonuçtur ve ben onu sahiplenirim. Önce onu sahiplenerek başlarım hikayeye. Sonra eleştirilerimi sıralayabilirim. Benim de eleştirilerim var. Hani şey gibi oldu bu da, benim de Kürt arkadaşlarım var gibi oldu. Benim de eleştirilerim var ama yani önce bir durumun şeyini yapalım. Bu kazanımı bir görelim önce. Burada bir kazanım var ve bu solun yıllardır sürdürmüş olduğu mücadelenin, herkesin vermiş olduğu mücadelenin toplamının bir sonucu bu. Yani bir araya gelmesinden oluşuyor. TİP sadece bunu sürükleyen oldu bu hikaye. Doğru yöneten oldu bence. Doğru zamanda, doğru yerde durarak, doğru iletişim yaparak, doğru iletişim araçlarını kullanarak, doğru sloganı seçerek bunu yönetti, yönlendirdi aynı zamanda. Bu önemli bir şeydir. Bu bizim çok uzun zamandır başaramadığımız bir şey. İletişim araçlarını doğru kullanma meselesi ya da iletişim araçlarını, hangi iletişim araçlarını nasıl kullanacağımıza dair bir fikrimiz bile yoktu.
Bir post nasıl hazırlanır? O post kime seslenir? Niye o post çıkar? Değil mi? Yani bir şey hazırlıyorsun. İletişimin, siyasi iletişimin bir aracıdır ya bu. Hani iletişim araçlarını buluyorsun ve onun cümlelerini, görsel dilini buluyorsun.
Hı.
Şimdi artık ha demek ki bu yol denenebilir, böyle bir yol var ve bunun bir amacı var.
Hı hı.
Yani bu görsel dilin, bu stratejik iletişim aracının bir anlamı var dediğimiz bir tartışma bile çok önemli bir kazanım. Artık doğru iletişim kanalları kullanarak, doğru postlar çıkarak, kime seslendiğimizi tespit ederek, kimi kazanmaya çalıştığımızı önceden belirleyerek oraya dönük bir çalışma yapmamız gerektiğini ve bunu doğru araçlarla yaptığımızda doğru sonuçlar alabileceğimizin verisini de sunuyor bize TİP bu arada.
Hı.
Yapmış olduğu seçim stratejisi ya da seçim stratejisi, iletişim stratejisi bize bunu gösteriyor bir yandan.
Hı hı.
Şimdi böyle birçok parçalı şeyi değerlendirip ayrı ayrı önce bir hakkını verip sonra da eleştirdiğimiz yerleri öne çıkartarak aslında meseleyi çok net, daha anlaşılır ya da daha deneyimlemiş olarak, tecrübe etmiş olarak bir sonraki döneme hazırlanabiliriz. Neden? Yerel seçimler yaklaşıyor. Neden 3-4 tane sol belediye almasın, değil mi?
Hı hı.
Sol sosyalist partiler 3-4 tane belediyeyi almasın. Birlikte kazanmasın.
Hı hı.
Ya da bir el vererek büyütmesin.
<clears throat>
Neden?
Hı hı.
Neden bunu yapmıyor? Şimdi böyle yürürsen, buradan bakarsan yapamayacaksın bunu. Ve aslında olmasın diye uğraşacaksın. Kim uğraşacak şimdi? Birisi alacak. Şimdi bu sefer de onu eleştirmeye başlayacaksın. Hani şimdi oraya tespit yapacaksın yani bunu nasıl aldı diye. Şimdi biz Ordu örneğini konuşuyoruz değil mi? Dersim belediyeciliğini konuşuyoruz.
Hı.
Ordu deneyimini konuşuyoruz.
Hı hı. Fatsa'yı.
Fatsa'yı.
Hı hı.
Şimdi neden bunu çoğaltmayalım? Etkisi yok mu Dersim'de Maçoğlu'nun? Karadeniz'i bile etkileyen, Karadeniz'den yüzlerce insanı ziyaret ettiği söyleniyor.
Tabii, tabii.
Ya ben görmedim ama arkadaşlar anlatıyorlar.
Hı.
Ta oralardan kendisini milliyetçi olarak tarif eden, muhafazakar olarak tarif eden merak edip gelip bakıyormuş, konuşmak istiyormuş, tanışmak istiyormuş mesela.
Tabii. Akın, ben şahidim. En az 3-4 kişinin ülkücüyüm ama Maçoğlu'na hayranım dediğine şahidim yani.
Evet.
Kulaklarım duydu bunu.
Şimdi bu yerel etkiyi, bu önemli bir şey bence. Yerel etkinin büyütülmesi gerekiyor bir yandan da. Bunu sadece belediyecilik açısından söylemiyorum. Yani yerel seçim açısından söylemiyorum. Yerel direnişlerin, Akbelen gibi ekolojik ve yoksulluk temelli direnişlerin çok daha önde olacağını görüyoruz. O yüzden buralara dönük de doğru bir şey yakalamak. Yani bugün sana da tarif etmiştim. Bir prosedür olması gerekiyor aslında bu direniş biçiminin. Yani ekoloji alanında bir yerde bir şey oluyorsa bunun direnişin öncüleri kim? Oradaki yerel halk çünkü. Akbelen'deki köylüler değil mi? Hani bunu yapan onları görüyorduk. Dayanışmanın onu besleyen bir yerde olması lazım. Onun önüne geçen bir yerde olmaması lazım. Bence.
Ve bu tür direnişlerin bir prosedürün, bir işleyiş biçiminin olması lazım. CHP'nin Kılıçdaroğlu eğer Akbelen'e gidecekse bunun önceden bilinmesi ve ondan ne talep edildiğini söylenmesi lazım. Ya öyle gelmeli lazım, öyle gelmesi lazım Kılıçdaroğlu'nun. Mahmut Tanal'ın öyle gitmesi lazım.
Hı.
Değil mi? Hani Ahmet Şık'ın öyle oraya varmış olması lazım. Yani o bilinçle, o bakış açısıyla orada bulunması gerekiyor. Ama onun önüne geçen hamleler yaptığında, onun önüne geçen sözler kurduğunda ya da pratikler sergilediğinde işin özünü de biraz kaçırmış oluyoruz. Yani o direnişin kendisini sürükleyen değil de başka bir yere doğru çeken, kötü anlamda söylemiyorum yani gölgeleyen bir pozisyon almış oluyorsun.
Tabii.
Bence orayı büyüten, uzun vadeli düşünen ve köylülerin talebini, dayanışma talebine dönük hamleler yapan, pratik sergileyen bir hattın artık belirlenmesi, bunun bir şeklin şemalinin verilmesi ve bundan sonraki ekoloji direnişlerinde bunun uygulanması gerekir diye düşünüyorum. Yok, diğer türlü çok kaotik bir ortam oluyor.
Hı hı.
Çok kaotik oluyor. Fark etmişsindir sen de.
Hı hı.
Yani bölgeye giden milletvekilleri, siyasetçiler, işte dayanışma için uğrayanlar hepsi ayrı bir tavır sergilediği için ya da ayrı bir poz verdiği için, farklı, kötü anlamda söylemiyorum yani poz vermeyi, verdiği için bir karışıklık, bir karmaşa oluyor hikayede. Ve asıl olanı kaçırabiliyoruz oralarda. Yani uzun vadeli bir, çünkü bazı şeyler uzun vadeye yayılacaktır. O direnişi besleyen, adım adım büyüten bir ya da kalabalıklaştıran ya da yayan bir yol alması gerekirken dar bir alana sıkışmış olarak kalabiliyor ve bu da oradaki direnişi etkiliyor muhtemelen.
Hı hı.
Önümüzdeki dönem ekoloji ve yoksulluklarla ilgili alanlarda çok çeşitli yerel direnişler olacaktır büyük ihtimalle.
Şu anda Hatay Dikmece'de sürüyor değil mi?
Gibi. İşte bunlara hazırlanmak gerekir. Yani herkes biraz burada rolünü, üstlendiği rolü milletvekilleri, partiler ve benzeri hepsi dayanışma, direnişin kendisi dayanışmanın nasıl roller içerisinde yer alacağını önceden artık bilmesi ve ona göre davranması gerekir ki kazanmanın da biraz yolu o. Oradaki direnen insan, köylülerin ya da o mahallelinin ya da sokakta olan insanların da biraz nasıl söyleyeyim, yani direnişi örgütleme ve öğrenme sürecini yaşatmak da çok kıymetli bir şey. Yani yerelden bunu yapıyorsun çünkü.
Hı hı.
Yerelde onların öncülüğünde yapıyorsun. Bu çok kıymetli. Onlardan rol çalmamak lazım. Ben temel düşüncem budur. Orada hani Akbelen çok kıymetli. Özellikle bu seçim yenilgisi üzerinden söylenen onca yenilgi teorisinin arkasından Akbelen gibi bir yerin çıkması, hem de seçim döneminde, yaz tatili döneminde insanların, yani herkesin tatile çıktığı, gittiği ya da başka modda olduğu bir dönemde oraya insanların bakar hale getirilmesi, gelebilmesi çok önemli.
Hımm.
Çok kıymetli bir şey. Ve küçümsememek lazım ve orada olmak lazım.
TİP'i de hani buradan bir okuma yaparak söyleyeyim. Şimdi arkadaşın sorduğu soruya da cevap ben olsun.
Hı hı.
Doğru söylüyor bence.
Hı hı.
Yeni bir siyaset yapma biçimi öneren, bunun sözünü veren TİP'in seçimlerden hemen sonra kendi içerisinde, gerçi seçimler değil Mayıs, hani Mayıs'tan Haziran, Temmuz'dayız şu anda. Aradan 2 ay geçmiş ama bazı önemli noktalar var, anlar var. O anların atlanmaması da gerekiyor. Yani anında müdahale isteyen, müdahale gerektiren şeyler var. Orada görünmesi de gerekiyor bir yandan. Neden sorusunu da bence muhtemelen kendi içinde tartışmamız lazım. Hani neden 1 milyon oy almış bir partinin siyaseten belli yerlerde müdahale etme, siyaset yapma, kürsüyü kullanma, onun iletişim dilini kullanma biçimi, ya kullanması ya da nasıl kullanacağına dair henüz bir yol haritası çizememiş olması biraz handikap tabii bu anlamıyla. Ama bu genel siz de yenildiniz tartışmasından da bağımsız değil. <chuckles> Yani hani TİP'e de sen de yenildin aslında.
Hı hı.
Biz yenildik ama sen de yenildin ruh halinden bence bağımsız değil.
Hı hı.
O bence TİP'i de kuşatan bir şey aynı zamanda. TİP'in de etrafını kuşatan bir şey. TİP'in de kendi kitlesine ve kendisine oy veren insanlara vereceği cevapların çoğaltması ya da o cevapları pratik olarak üretmesi gerekiyor. Ama henüz o konuda üretebilmiş değil.
Hı hı.
Ama acele de etmemek lazım. Çünkü daha 2 ay geçti seçimlerin üzerinden.
Hı hı. Hı hı.
Ve sihirli bir değnek, TİP'in elinde sihirli bir değnek yok. Dokununca her şeyi değiştirebileceği.
Hı hı.
Ortada bir strateji olmadan, bir yol haritası çıkmadan bir şeyler yapmak da çok anlamlı gelmiyor bana. Önemli anlarda önemli şeyler yapılmalı, müdahale edilmeli. Çünkü insanlar bunu bekliyorlar. Orada mutlaka olmalı. Ama bir şey yapıyorsak da stratejisinin belli olması da gerekiyor. Onun üzerine inşa olması lazım. Benim henüz şu anda TİP'in önümüzdeki döneme dair bana izlenim, yani bir strateji belirlediklerine dair bir izlenim veren bir durumları yok. Henüz bu netleşmemiş anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Hala o tartışmalar devam ediyor. Ama bu tartışmalar devam ederken asıl olan konuyu kaçırmamak da lazım. Yani anları kaçırmamak lazım bence. Onları kaçırıyorlar, kaçırdıklarını düşünüyorum açıkçası.